Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir The Room Apple Watch adındaki oyunun 3. bölümüyle karşınızdayım. Aslında ikinci de üçüncü yani. 1 ile 2'yi aynı videoda çektik. Çok uzun olduğu için tek bölüm çekeceğiz bu sefer. Videoya geçiş yapalım şimdi. The Room Apple 3. Zaten ilk bölümünü izlemeyenler kartlar kısmında bulabilir. Yanımda kardeşim var. Şöyle girişi yaptık. Şuradaki bir resmi, bu resme bakmıştık. Evet, aynı resim. Tamam. Şuradan. Şurada. Evet. Şunu da alabiliyor muyuz? Hayır, alınmıyor. Tamam. Şöyle şuna gireceğiz. Şöyle, şöyle, şöyle.
Şimdi bunu oynatacağız.
He, aynen bunu döndür.
Bir kere daha döndür.
Adamı nereye getirdin?
Bir kere daha döndür. Burası da değil. Şurası sanırsam.
Ha böyle aynen.
Heh. Evet.
Dur dur dur, bulacağım. Bir saniye.
Onu şuraya gelecek. Yukarı tarafı bence.
Nasıl yapacağız?
Heh.
Tam da aynı yere gidiyor. Bir döndüren.
İşte çevireceğiz onu. Heh. Yine oraya gidecek. Gidiyor ben.
Arkadaşlar biz şunu yapıp gelelim hemen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz bayağı uğraştık biraz ve yaptık sonunda. Şöyle götürüyoruz. Hoppala cuppala girdi içine. Anahtarı aldık. Şuradan şöyle geriye basıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şurada. Heh, şurası. Şunu da şuraya koy. Evet. Şunu 1, 2, 3, 4, 5. Allah kahretmesin. Nasıl tutturacağız bunu? 2, 3, 4,
3, 4, 5.
1,
3, 4.
3, 4.
Oh. Açtık. Geldi. Neyse. Aldık bunu. Sonra şu fotoğrafı şuraya koyuyoruz. Sıgıl. Evet, sıgıl. Aha, dışarıda da belirdi. Şuradan geri çıkalım. Ha, şurası. Evet, buna böyle bakacağız. Şöyle şöyle. Şöyle.
Önce bunu alt tarafa getireceğiz bunu bence. Sonra onu getireceğiz.
Evet. Sonra şunu şöyle.
Bu tarafa getireceğiz.
Evet. Şunu şöyle.
Tamam.
Tamamdır. Sonra şunu şöyle yapıyoruz. Buraya sıgıl yazacağız. Sıgıl. Sıkıl. Benden sıkılmayın. İzleyin videoyu. Sıkıl. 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 Sıkıl neredesin dayı ya? Sıkıl. Heh. L, A, L. Sıkıl. Hadi ne olacak? Oo, kalem verdi bize. Yazı yazacağız. Inventory object found. Neyse. Evet arkadaşlar, şuradan şöyle bir yer arıyoruz. Aha, şurası.
Burası değil, bunun alt tarafı.
Bunun alt tarafı şurası. Hı. Koyduk. Hı, şuradan.
Orada mı? Evet.
Ha, oldu. Ve bize para verdi. Çok güzel para. Aha, şurası. Bunu da buraya koyduk mu?
Bas bakalım.
Ha, kendisi verdi. Güzel fotoğraf makinesi verdi. Evet arkadaşlar, şurada şu, ha, açık zaten.
Açık mı? Açık.
Şurada. Hı. Şunu alabilecek miyiz? Heh, aldık.
Aldık.
Tamam. Şöyle. Şimdi az önce yaptığımız yer nerede? Ha, şurası. Evet, koyduk bunu. Işıklar yanıyor. Tık tık hop. Tamam, şuna tıkladık. Tamam, bunu da aldık. Sonra şuraya gir. Sağdakine tıkladık. Şuraya gir. Tıkla. Zamanla galiba yeniliyor değil mi o?
Hı hı.
Şuraya gir. Tıkla. Şunu. Arkadaşlar şuradan şuraya gireceğiz. Buradaki anahtarı yapacağız. Şu dik değil mi? Evet. Bu buraya. Bu da buraya. Bu buraya.
O üsttekini altı indir.
Şunu aşağı değil mi?
Evet.
Şunu yukarı.
Onu, o değil.
Böyle. Bu değil. Diğeri.
Onu kaldır, onu kaldır, onu indir.
Böyle.
Evet. Bu bunun şeklinde mi?
Evet.
Hayır. Evet bak. Orada bak bir tane şekil var. Başka.
Deneyelim bakalım.
Bence böyle değil.
Değilmiş. O zaman nasıl yapacağız?
Onu indir bir en alta. O da değil. Bak bu aynı şekil oluyor.
Bu. O zaman şunu aşağı indir. Şunu şuraya, şunu şuraya. Değil mi? Böyle.
Hı hı. Üstteki olmayacak sanırsam. Bence böyle olacak.
Bakalım. Ha, oldu. Evet, içinden bir şey verdi. Onu da şeye takacağız. Fotoğraf şeysi nerede? Ha, şurada. Şurada. Heh. Oldu. Buradaki ışıklar yanıyor şimdi. Burası açıldı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şunu nasıl yapacağız? Şunu açalım bir.
Hı hı.
Önce bunu biraz daha şuraya doğru getireceğim bence. Biraz
Heh.
Hı, onu oraya.
Hı.
Evet. Onu oraya.
Evet. Tamam.
Heh.
Dur dur dur. Ha, yap. Evet arkadaşlar, yaptık. Oo. Şöyle ekran görüntüsünü alayım ben.
Harika.
Şunu alalım. Şöyle geri çıkalım. Harika değil mi? Efsane. Şuna girelim. Şunu şununla kapatalım. Bir. Şurası. Bunda değil, yukarıdaki. Bununla üstteki açıldı. Onu bir alalım. Tamam. Şunu da şuraya. Tamam, orası da açıldı. Bir tane yer kaldı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada şuraya şunu takıcı. Allah, takamadık. Taktık.
Çevir.
Çevirdik.
Biraz daha mı çevireceğim?
Dur çevireyim. Evet, biraz daha çevireceğim. Şöyle. Şimdi.
Allah Allah.
Aa, dönüyor.
Aa, dönüyor. Nasıl döndü dönüyor? Aa, şuradaki şeyden dönüyor.
Altındaki şeyden.
Hı hı. Döndür bakalım böyle. Dur, diğerle mi yapsaydım bence?
Şöyle.
Bu parça mı? Bu değil.
Evet arkadaşlar, oldu. Bakalım. Evet. Şuradakini aldık. Şey, PUBG'deki drop gibi. Şurada bir yerde bir şey vardı. Ha, şu.
Hayır, önce şey yapacağız. Al.
He, aynen. İlk önce şu altını şöyle çarpı. Tamamdır. Buradan bu çıkıyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şuraya şöyle bakalım. Evet, 4 tane bir de çapraz, tamam. Şuraya. Şuraya. 1, 2, 3, 4. Böyle. Şunu da aldık. Şu dünya. Bunu koyuyoruz. Bakalım. Evet ve bitiyor galiba.
Bence de bitiyor.
İçindeki şey açılacak. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu video bu kadar. Hoşça kalın. Bu arada videonun ilk bölümünü, yani ilk iki bölümünü bir videoda i butonunda bulabilirsiniz. Brawl Stars videoları da var kanalda. Onları da bulabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu video bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.